Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Üçgende alan kısmının son testi Ö S Y S soruları, yani çıkmış sınav soruları. Burada belli başlı L Y S, D G S, M S Ü, K P S S gibi sınavların soruları var. Bunları gelin birlikte çözelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, birinci soruda bir A B C üçgenin B C kenarı üzerinde. Şimdi bir A B C üçgeni dediği için hemen şöyle bir üçgen çizelim. Yani çok da düzgün olmasına gerek yok ama şöyle güzelce bir çizelim dedik. A B C'yi çizdik. B C kenarı, yani bak şuradaki tabandaki B C kenarı üzerinde B D iki D C. Şimdi D C'ye K dersek burada iki K olacak ya. D ile C arası K olacaksa yani burası D, D noktası C'ye bir tık daha yakın olmalıdır. Buraya K dedik. O zaman B ile D arası da iki K olur. Olacak şekilde bir D noktası var. Çizdik. A C kenarı, şimdi A ile C kenarı üzerinde iki A E üç E C. Şimdi buraya üç K ders ya da üç N dersek burada iki N diyeceğiz. O zaman A ile E arası birazcık daha yakın olmalıdır. Şimdi buraya E diyorum. Burası da, hatta şunları siyahla yazalım. K'ya iki K. A ile E arası üç N. Pardon, burası, burası. Buraya daha yakın olacak. Neyse, çok önemsemeyin arkadaşlar. Şöyle E noktası, burası üç N, burada iki N olacaktır. E noktası C'ye biraz daha, bir tık daha yakın olacak. A B C üçgenin alanı yetmiş beş santimetre kare olduğuna göre E D C, bak buradaki üçgenin alanını soruyor. Şimdi sen buradan bir tane daha çekersen şöyle. Bak iki N'e iki A düşerse, iki N'e iki A düşerse üç N'e de üç A düşer. Alan parçalıyoruz. E şimdi K'ya toplamda beş A düşerse iki K'ya da on A düşer. O zaman toplamda on beş A eşittir yetmiş beş. A da buradan beş düşecektir A'ya. Benden E D C istemiş. E D C'de de zaten iki A var. A yerine beş yazarsam beş kere ikiden doğru cevap on. Bursa gelecektir. Üçgeni hem kendi çizdiriyor hem de çözdürüyor. Bakalım ikinci soruda ne vermiş? Yukarıda A E ile B C paralel. Tamam. B F iki F C. F C'ye K dersek, yani şurası K ise B F'de iki K. Burası iki K. Bak şuraya dikkat et. Hemen üçgen alalım. A B C üçgeninin tabanı üç K toplamda. Anlaştık mı? Burası üç K. Şimdi A B C'nin alanı bölü E F C'nin alanı oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar buradan çektiğiniz yükseklikler bunlar birbirine paralel olduğu için kesinlikle ve kesinlikle birbirine eşit olacaktır. Çünkü buradaki H ise buradaki de H'tır. O halde bak yükseklik olduğu için diklikleri koyalım. A B C'nin alanı üç K çarpı H bölü iki bölü E F C'nin alanında tabanı K, yükseklik yine aynı H bölü iki. Şimdi bunu ters çevirip çarpacağım. iki bölü K çarpı H. Buradaki ikiler gider. K'lar H'lar onlar da gitti geriye. Şuradaki üç kalacaktır. O zaman doğru cevabımız Bursa üç gelmelidir. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Bak bu da güzel. ALES'te çıkmış. İlkbahar iki bin on ikide çıkmış. Şimdi arkadaşlar bu A B L D'nin paralel olduğunu vermişse üçe üç A düşer. Daha doğrusu üçün karesinden dokuz A düşer. yedinin karesinden kırk dokuz. Bu A B C'nin tamamına o zaman burada kırk A düşecektir. E şimdi kırk A yirmi ise A da buradan bir bölü yirmi bölü kırktan bir bölü iki. A'yı bulduysan soru bitti. E D C üçgenin alanı zaten dokuz A'ydı. dokuz çarpı bir bölü ikiden doğru cevap dokuz bölü iki Adana olacaktır. Ve geldik dördüncü soru. Bak bu da güzel. D G S'de dikey geçiş sınavında çıkmış iki bin on beşte. Aşağıdaki şekilde dört tane ikizkenar dik üçgen verilmiştir. bir, iki, üç, dört. Ortak kenara sahip üçgenlerde bu kenar, bu ortak kenar üçgenlerden birinin hipotenüsü iken diğerinin dik kenarlarıdır. Tamam. Bu üçgenlerden en küçüğünün alanı üç birim kare olduğuna göre boyalı üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi biz buraya kesirlerle uğraşmamak için iki x'e iki x diyelim. Zaten iki x kenar olduğunu soruda belirtmiş. E bunun alanını bulalım. iki x çarpı bir daha iki x bölü ikiden şu ikiler gitti. Eşittir üç birim kareydi. Yani iki x kare üçe eşit. X kare de buradan üç bölü iki, her tarafı ikiye böldük. X kare gördüğümüz yere üç bölü iki yazacağız. Şimdi kırk beş kırk beş doksan özellik üçgeni olduğundan dolayı bura iki x, burada iki x'e burada iki kök iki x olacaktır. Kök iki katı. E bu kenar, şuradaki kenar buradaki kenara eşit olduğu için burada iki kök iki x. Hemen kök iki katını alırsan iki kök ikinin dört x yapar. O zaman burada dört x. E bunun da kök iki katı dört kök iki x. O zaman burası da dört kök iki x olacaktır. Boyalı üçgenin alanı dört kök ikileri çarptık. dört kök iki x çarpı dört kök iki x bölü iki üçgen alan formülünden. Bak buradaki kök ikileri çarpınca iki gelecek. Bu ikiler de bu ikiyi götürdü. dört kere dört on altı x kare. X kare yerine de hemen üç bölü iki yazalım.
on altı ile ikiyi sadeleştir. sekiz çarpı üçten doğru cevap yirmi dört gelecek. Yani dördüncü sorunun cevabı da böylece Denizli olacaktır. Beşinci soru K P S S Kamu Personeli Seçme Sınavı iki bin on altı. A B C üçgen B C ile C A, bak B C ile, şimdi burası B C yirmi dört, C A burada yirmi dört, birbirine eşit. altı ile on sekizi yazmış. O zaman buraya yirmi dört eksi x düşer diyebilir miyiz? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne demiş? Şekilde boyalı A B E ve E C D üçgenlerin alanları eşittir. Ha, o zaman bak buradan bir dik çekmemiz lazım. Madem alanlar eşit. Şimdi buradaki dik buraya değil de şöyle bu biraz dışarıya çıkacaktır normalde. Burası dik açı. Burası da dik açı. Şimdi buraya ben H dersem. Bak buranın alanı, üst taraftaki üçgenin alanı taban on sekiz. Yükseklik H bölü ikiden dokuz H gelir. Anlaştık mı? Burayı bilmediğim için buraya da A diyorum. Yüksekliğini bilmediğimden dolayı. E, taban altı, yükseklik A bölü iki. Burası da üç A gelir. E, buranın alanıyla buranın alanı birbirine eşit olduğundan dolayı dokuz H'ı üç A'ya eşitleriz. Burada bir sadeleştirmeden üç H eşittir A. Yani A buradan üç H'a eşit çıktı. Götürüp buraya üç H yazalım. Yazdık. Bak şimdi. Şuradaki üçgene dikkat edin. C A şöyle buraya da H demiş olalım. Buradaki üçgende C A H üçgeninde temel benzerlik teoremini uygulayacağız. Bunlar sonuçta birbirine paraleller. O zaman yirmi dört eksi x'in yirmi dört eksi x'in tamamı yirmi dörde oranı, tamam yirmi dörttü, eşittir h'ın üç h'a oranı. H bölü üç h'tan bir bölü üç gelecek bu h'lar sadeleşince. Şimdi içler dışlar yapacağız. Ama önce bu üç ile bu yirmi dördü sadeleştirdim sekiz. Şimdi içler dışlar. yirmi dört eksi x eşittir sekiz. X eşittir on altı gelir. Doğru cevap Denizli olacaktır. Evet, altıncı soru. Bak soruyu dikkatle dinlemen lazım. A B C bir dik üçgen. dokuzu sekizi yazmış x. Şekilde verilen A B C üçgeni C D ve A E. Şuradaki C D ve A E boyunca doğruları parçalarıyla eşit alanlı üç bölgeye ayrılıyor. He, bak sekiz, dokuz. Biz alanı bulalım, tamamının alanı. Sadeleştir dört, otuz altı. Yani arkadaşlar bura A, burada A, burası da A. üç A otuz altı ise her A'ya on iki düşer. Şimdi bak buradaki şu bölgeye dikkat et. Burada on iki değil mi? Evet. E, yüksek, e, tabanı bilmiyorsun, buraya A dersin. D B taban, yükseklikte sekiz. O zaman Taban çarpı yükseklik bölü ikinin A'ya, A'nın da on ikiye eşit olması gerekir. sekiz ile ikiyi sadeleştir. dört A on iki ise A da buradan üç geldi. E bak şimdi. Bura madem üç ise burada altı kalmaz mı? Kalır. altı, sekiz, on. Özel dik üçgen yok mu? Var. O zaman bura beş. Burada beş olmalı ki tabanlar birbirine eşit çıksın. E burada da bir muhteşem üçlü olduğu için x'e de beş düşer. Doğru cevabımız böylece Adana gelecektir. Bak ne yaptım şimdi orada? Hepsini temizleyelim hepsini. Şimdi burayı üç bulduk ya. Orayı biliyorsun. altı. E buranın tamamı on değil mi? Evet. E buranın alanıyla buranın alanı da eşit değil mi? O da evet. O zaman alan eşitse bu kenar bu kenara eşittir. Burada beş, burada beş olacak. Muhteşem üçlüden dolayı x de beş çıkar. O yüzden cevap Adana beş geldi. Yedinci soru güzel bir soru. Şöyle biraz üçgen tamamlama yapalım. Şimdi arkadaşlar doğrusal olup olmadığına çok fazla takılmayın. Şöyle uzatıyoruz doğrusal bir şekilde. Evet. Bak. Heh, şöyle tamamladık. Şimdi soruyu bir okuyalım. Aslı öğretmen bir etkinlikte A B C eşkenar üçgenin içindeki özdeş, özdeş demiş. Bak buraya dikkat. Eşkenar üçgenleri şekildeki gibi boyayarak üç rakamını bir kağıda resmetmiştir. Şöyle üç rakamı var burada. A B C eşkenar üçgeninin alanı doksan altı birim kare olduğuna göre boyalı olan üç e, rakamının alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi bunların her birini A diyeceğiz. Anlaştık mı? Burada bir A var. Burada üç A. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Bak zaten bir, üç, beş, yedi, dokuz diye gitmiyor muyduk? Tabanlar oranı eşit e, ritmik gittiğinde n, iki n, üç n diye gittiğinde. Burası yedi A. Burayı tamamlarsak, hani devamını çizersek hepsinin e, toplamda dokuz A gelecektir arkadaşlar. on bir A, on üç A ve on beş A. En son on beş A. bir A, üç A, beş A derken on beş A'ya kadar bir, üç, beş, yedi, on beşe kadar olan sayıların toplamda n kareden bulunuyordu. iki n eksi bir, n teklerin genel gösterimi on beş ise n buradan sekiz, sekizin karesinden altmış dört A vardır burada. Büyük üçgende. E zaten alanı vermiş. altmış dört A eşittir doksan altı ise her tarafı doksan altı altmış dörde bölersek tam bölünmez. otuz ikiye böl üç, otuz ikiye böl iki. Yani sen burada A'yı üç bölü iki buldun. Bak say. üç rakamında kaç tane A var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burada.
O zaman altı A da buradan gelir. altı A da buradan gelir. İstersen tek tek say. Bunları saymadın. iki buradan. iki tane de buradan. Şu ikisi, şu ikisi. dört A da oradan geldi. Topladık on, on altı, yirmi iki A. E yirmi iki çarpı A. O zaman A yerine de götürüp üç bölü ikiyi yazdım. yirmi iki ile iki sadeleşirse on bir. on bir kere üçte bu üç rakamının toplam alanı otuz üç birim kare çıkar. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. Geldik sekizinci soruya. Bak bu da tatlı bir soru. A B C D B D E D eşkenar üçgenler. Diklik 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 on altı. Neresi burası? O zaman burası doksan derece olduğu için taban iki eş parçaya böler sekize sekiz. Bura altmış, bura otuz. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı yarısı dört. Burada dört kök üç. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki üçgen odaklanın D B E üçgenine. E şimdi bak buradaki F E ile D F birbirine eşit. dört kök üç ise burada da dört kök üç. E bir kenar sekiz kök üç oldu mu? Oldu. Burayı silelim ya. Çok e, karışık görünmesin. Hadi bakalım. Mantığı anladınız. Tamamı sekiz kök üç. Bak şuradan şuraya kadar E ile B arası sekiz kök üç. E şimdi bak burası altmış derece ya. Hani eşkenardan dolayı. D E B. Burası otuz derece. doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı iki kök üç. E geriye altı kök üç kalır. Nereden anladım? E tamam sekiz kök üç ise iki oradaysa burada da altı olacak. Tamam. E bu iki kök üçün kök üç katı da altmışın karşısındaki kenarı verir. O da altı yapar. Yani iki kök üçü kök üç ile çarparsam bura üç. üç kere ikiden altı geldi. Benden B F H üçgeninin alanı istendiği için taban altı kök üç. Yükseklik altı bölü iki. Sadeleştir. üç kere altı on sekiz kök üç gelir. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır arkadaşlar. dokuz. Bak bu da tatlı güzel bir soru. Aşağıdaki kenar uzunlukları dokuz ve on iki birim olan dikdörtgen köşegen boyunca kesilerek iki üçgene ayrılıyor. Bura dokuz olsun, bura on iki olsun. E dokuz, on iki, on beş özel dik üçgenimiz var. Yani sen dokuz, sen on iki, sen de on beşsin. Yine aynı. dokuz, on iki, on beş. Tamam. Bu iki üçgenin birer kenarları ve birer köşeleri aşağıdaki gibi şöyle üst üste gelecek biçimde yerleştirildiğinde kesişimleri bir ikizkenar üçgen oluşturuyor. Yani bu kenar bu kenara eşit. Buna göre bu ikizkenar üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. E şimdi arkadaşlar bura dokuz, bura on iki ya tamamı.
Pardon şurası. Bak buradan buraya kadar on iki. E sen buradan bir yükseklik çekersen on iki iki eş parçaya böler altı. altı. Burada doksan. Burada doksan. E dokuz, on iki, on beş demiştik ya. Buraya üç kalır ama işine yaramayacak. Yine de hadi yazalım. Kaça kaç olduğunu bilmiyorsun on ikinin. Kaç ora kaça ora. Şimdi bak yüksekliği bulursam soru bitti. Şuradaki üçgene dikkat et. Harflendirme yok ama şu kırmızı üçgene dikkat et. Burada, burada şimdi bak altının on iki oranı temel benzerlik teoreminden eşittir H'ın dokuz oranı. Burada bir sadeleştir iki. İçler dışlardan iki H eşittir dokuz. H eşittir dokuz bölü iki geldi. E şimdi tabanın tamamı zaten on iki idi. Yükseklik de dokuz bölü iki çıktı. Bir de bölü iki üçgenin alan formülünden on iki ile ikiyi sadeleştir altı. elli dört bölü iki o da bana yirmi yedi santimetre kare verir. Doğru cevap Denizli olacaktır. Ve geldik son sorumuza. Şeklimizi iyice büyüttük. Kalemi de mavi yapalım. Bir beşgenin içinde seçilen bir nokta şurada. Beşgenin kenarlarının orta noktalarına ve bir köşesine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Şurası bir tek bir köşeye gitmiş. Diğerleri tam orta nokta. Yani bu kenar bu kenara eşit. Bu da buna eşit. Hepsi şöyle farklı sembollerle. Bunu dalga işaretleyelim. Bunlar da birbirine eşitler. Buraları anladıysak bu durumda oluşan bölgeler farklı renklere boyanarak bu bölgenin alanları birim kare türünden şeklin üzerine yazılmış. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi bak biz buradan bir kenar çektik. Tam köşeye. Buraya ben A dersem, A demeyeyim şuradakiyle karışmasın. Ne diyelim? Hatta bak şuradan başla. Şuradan başla. Buraya A dersen bu da beş eksi A olur geriye kalan. Anlaşıldı mı? E şimdi bak buradan çektiğin kenar tam düzgün çekemiyorum. O zaman şöyle doğru alalım. Tam köşeye çektin. Bunu da aynı şekilde tam köşeye çekeceğiz. Bunu da çekmiştik zaten. Hadi bir daha silelim. Heh, daha güzel görünsün. Evet bak. Bura beş eksi A ise bak dalgaya hani K'ya beş eksi A düşerse K'ya yine beş eksi A düşer. Burada beş eksi A. Şimdi yediden beş eksi A'yı çıkartınca buraya ne kaldığını bulacağız. yedi eksi beş artı A. Eksiyi dağıttın. iki artı A düşer. Yani burası A artı ikidir. E bak yuvarla A artı iki düşerse yuvarla A artı iki düşer. sekizden de A artı ikiyi çıkartınca altı eksi A kalır. Burası altı eksi A. O zaman bu tek çizgiye altı eksi A düşerse buna da altı eksi A düşer. Şimdi dörtten altı eksi A'yı çıkart. O da Eksi iki artı A'dan A eksi iki geldi. Hmm. O zaman bunların ikisi birbirine ne olacak? Eşit. Zaten bak çift çizgi var. Yani B eşittir A eksi iki. B'yi karşıya, ikiyi bu tarafa. iki eşittir A eksi B gelir ki zaten benden istenen de A eksi B farkıydı. Burada tutup A'yı ve B'yi bulmaya çalışmayın, bulamazsınız. Küsuratlı çıkabilir, belli olmaz. O yüzden çözüm en güzel bu şekilde yapıldı. Evet, onuncu sorunun cevabına Ceyhan dedik. Sanırım bu testin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hatta üçgenlerin sonuna geldik arkadaşlar. Üçgende benzerlikte, açıortay vesaire, Pisagor, alan hepsini tamamladık. Böylece üçgenlerin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda çokgenlere giriş yapacağız. Çokgenler de en az üçgenler kadar önemli ve güzel bir konudur. Evet, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.